Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in yirminci haftasında yarın Çaykur Rizespor'la deplasmanda karşılaşacak. Saat on dokuzda başlayacak mücadele T R T Radyo bir'den naklen yayınlanacak.
Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'de sezonun ikinci yarısını Rize'de açacak. Çaykur Rizespor'la karşılaşacak siyah beyazlılarda eksiklerin çokluğu dikkat çekiyor. Koronavirüs testleri pozitif çıkan teknik sorumlu Önder Karaveli ve yardımcısı Serdar Topraktepe sahaya çıkamayacak. Beşiktaş'ta takımın başında Futbol Akademisi antrenörlerinden Halim Okta olacak. Siyah beyazlılar koronavirüs ve sakatlık nedeniyle on bir oyuncusundan Çaykur Rizespor maçında yararlanamayacak. Pjanic, N'Koudou, Oğuzhan Özyakup, Cyle Larin, Kenan Karaman, Can Bozdoğan, Rachid Ghezzal, Mehmet Topal, Alex Teixeira, Atiba ve Mert Günok maç kafilesinde yer almadı. Covid on dokuz testi pozitif olan Ghezzal, sarı kart cezasını bu karşılaşmada çekecek. Beşiktaş'ta kadroda yer alan Vida ise sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Hırvat oyuncu kart görmesi halinde önümüzdeki hafta oynanacak Gaziantep Futbol Kulübü maçında forma giyemeyecek. Beşiktaş bu sezon deplasmanda çıktığı dokuz deplasman maçından sadece birini kazanabildi. Dış sahadaki üç karşılaşmayı beraberlikle tamamlayan siyah beyazlılar rakiplerine beş kez mağlup olarak altı puan topladı.
Beşiktaş'ın Çaykur Rizespor maçı kadrosu açıklandı. üç yıldızdan iyi haber. Siyah beyazlarda on bir isim kafileye dahil edilmedi. Kadroda yer almayan isimler ise şöyle: Mert Günok, Rachid Ghezzal, Kevin N'Koudou, Oğuzhan Özyakup, Miralem Pjanic, Atiba Hutchinson, Alex Teixeira, Can Bozdoğan, Kenan Karaman, Cyle Larin ve Mehmet Topal. Beşiktaş'ın Rizespor maç kadrosuna üç isim dahil edildi. Siyah beyazlarda hastalıklarını atlatan Necip Uysal, Güven Yalçın ve Salih Uçan kamp kadrosunda yer aldı. İşte Beşiktaş'ın kamp kadrosu. Beşiktaş, Çaykur Rizespor ile dokuz Ocak Pazar günü saat on dokuzda deplasmanda karşı karşıya gelecek. Luuk de Jong için görüşmeler başladı. Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcayan siyah beyazlar bütçe oluşturmak için düğmeye bastı. Bu doğrultuda ilk olarak kadro dışı konumda bulunan Adem Ljajic, Fabrice N'Sakala, Jermaine Lens ve Douglas'la yollarını ayırmak için futbolcular ve temsilcileriyle yoğun müzakereler içinde bulunan yönetim, ek olarak mevcut kadrodan iki ismin de gönderilmesine yeşil ışık yaktı. Kadro dışı konumda bulunan dört futbolcuya bonservislerini verip ikinci yarıdaki alacaklarından vazgeçmelerini isteyen yönetim, böylelikle dört buçuk milyon euroluk bütçe açmak isterken bu listeye Domagoj Vida ile Cyle Larin de dahil edilebilir. Kulüple sözleşmeleri sezon sonunda bitecek olan iki futbolcuyla yeni kontrat görüşmelerinden olumlu sonuç alamayan idareciler bu iki isme devre arasında teklif gelirse yolları ayıracak.
Domagoj Vida ve Cagliari'nin ikinci yarıdaki maaş maliyeti iki buçuk milyon euro seviyesinde. Kartal dört kadro dışı ve bu ikiliyi gönderebilirse maaş bütçesinde yedi buçuk milyon euroluk yer açacak. Ek olarak gelmesi muhtemel bonservis bedelleri de transfer bütçesine eklenecek. Teknik ekibin talebi doğrultusunda savunma ve hücum hattına yeni takviyeler yapmayı planlayan yönetim, bütçede yer açabilirse kadrosuna katacağı iki ismi belirledi. Kartal, savunma bölgesi için Konyaspor formasıyla sezonun ilk yarısına damgasını vuran Abdülkerim Bardakçı'yı listesinin başına yazdı. Yönetim, golcü konusunda da Sevilla'dan Barcelona'ya kiralık olarak giden Luuk de Jong'da ısrarcı. Katalan devinin devre arasında ayrılık kararı aldığı Hollandalı futbolcu için Beşiktaş, Fenerbahçe ile yarışıyor. Adem Ljajic Başakşehir'e, işte sözleşme detayları. Beşiktaş'ta gözden çıkarılan Adem Ljajic'in yeni adresi belli oldu. Portekiz basınından Ebola'nın haberine göre Adem Ljajic siyah beyazlardan ayrılıp Başakşehir'e transfer oluyor. Teknik direktör Emre Belözoğlu'nun kadrosunda görmek istediği Sırp futbolcuyla her konuda anlaşmaya varan Başakşehir yönetimi bir buçuk sezonluk sözleşmeye imza attıracak. İtalya'dan birçok takımın gündemine gelen Adem Ljajic yapılan teklifleri geri çevirdi ve İstanbul'da kalmayı tercih etti. Beşiktaş'ta toplam seksen beş maçta forma giyen Ljajic on sekiz gol atıp yirmi dokuz asist yaptı. otuz yaşındaki oyuncu Türkiye'ye gelmeden önce neredeyse tüm kariyerini İtalya'da geçirdi. Adem Ljajic, Fiorentina, Roma, Inter ve Torino gibi takımlarda forma giydi. Beşiktaş'ın yıldızı paylaşılamıyor. Dünyanın en zengin kulübü de peşine düştü. Beşiktaş'ta sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Domagoj Vida'nın talipleri her geçen gün artıyor. Adı Watford'la anılan Hırvat oyuncu için Newcastle United'de devreye girdi. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın satın aldığı İngiliz ekibi otuz iki yaşındaki savunmacının transferini bitirmeyi planlıyor. Kulübü üç yüz elli iki milyon euroya satın alan Suudi Arabistan merkezli konsorsiyumun Premier Lig'in en zenginleri olduğu biliniyor. Başını Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın çektiği konsorsiyum yaklaşık dört yüz milyar euroluk bir servete sahip. Transfere bir buçuk milyar euro ayırmayı planlayan Newcastle United ilk dikkat çeken transferini Trippier ile yapmıştı. İngilizler Atletico Madrid'de bu transfer için on beş milyon euro ödedi. Beşiktaş ile yol ayrımında olan Vida'nın devre arasında veda etmesi bekleniyor. Newcastle'a sıcak bakan Hırvat oyuncunun peşinde Fransa Lig bir'den Bordeaux ve İtalya Serie A'dan Udinese'de bulunuyor.
Kartal'ın genç yıldızı Emirhan İlkhan'a kanca. Beşiktaş'ın genç yıldızı Emirhan İlkhan'a Alman kancası. Antalyaspor'la oynanan Süper Kupa finalinde herkesin dikkatini çeken Emirhan İlkhan'ı Bundesliga ekiplerinden Dortmund'un aylardır izlediği ortaya çıktı. UEFA Gençlik Ligi'nde Dortmund U on dokuz takımına üç iki mağlup olan Beşiktaş, U on dokuz takımından Emirhan İlkhan Alman ekibinin radarına girdi. Dortmund scoutları genç oyuncuyu beğenirken o günden bu yana izlemeye devam ediyor. Emirhan İlkhan bu sezon U on dokuz Süper Ligi'nde on maçta yedi gol attı. UEFA Gençlik Ligi'nde ise yedi maçta üç gol ve iki asist oynadı. bir Haziran iki bin dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Emirhan, iki bin on dokuz yılından bu yana siyah beyazlı kulübün altyapısında top koşturuyor. Beşiktaş U on dokuz takımı formasıyla on sekiz karşılaşmada görev yapan genç oyuncu orta sahanın ortasında görev yapıyor. Beşiktaş'ta genç oyuncular yavaş yavaş A takıma katılmaya başladı. Önder Karaveli'nin Emirhan gibi forma vermeyi düşündüğü ismin Demir Ege Tıknaz olduğu öğrenildi. Fizik olarak Sergen Yalçın'a çok benzeyen ve on numara mevkinde görev yapan iki bin dört doğumlu Demir Ege'nin Karaveli'nin en fazla üzerinde durduğu isimlerden birisi olduğu öğrenildi. on yedi yaşındaki yıldız adayı bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde Ajax ile oynanan maçta yedek kulübesindeydi. Ligde ise Sivasspor maçında kulübede yer aldı. Ersin Destanoğlu'ndan büyük başarı, dünyada ilk üçe girdi. Beşiktaş'ın Antalyaspor'la oynadığı Süper Kupa'da kurtarışlarının yanı sıra seri penaltılarda da bir kurtarışa imza atan Ersin değerine değer katmaya devam ediyor. Genç eldiven yirmi bir yaş ve altı kalecilerin yer aldığı listede dünyanın en değerli üçüncü eldiveni oldu. Geleceğin önemli kalecilerinden biri olması beklenen Premier Lig ekibi Leeds United'ın yirmi bir yaşındaki Fransız eldiveni Meslier yirmi milyon euro ile ilk sırada yer aldı. Fransız ekibi Saint-Étienne takımının yirmi bir yaşındaki İngiliz kalecisi Etienne Green on milyon euro ile ikinci basamakta yer alırken bu futbolcuların ardından Ersin Destanoğlu da üçüncü sırada bulunuyor. Avrupa'nın önemli ekiplerinin radarında olan genç eldiven daha önce yaptığı açıklamada hayalinin Avrupa'da oynamak olduğunu söylemişti. Ersin, birkaç sene sonra Avrupa hayalimi gerçekleştirebilirim. Beşiktaş'ta kupalar kazanmak istiyorum. Zamanı gelince Avrupa hayalim var ifadelerini kullanmıştı.